Evet, herkese merhabalar. Ee, bir programda daha yine birlikteyiz. Covid on dokuz sürecini evet böyle e, özel programlarla devam ettiriyoruz. E, biliyorsunuz Para Politika'da her hafta e, önemli sektörlerin temsilcilerini ve yaşanan e, Covid on dokuz sürecinde yaşanan sorunları, çözümleri e, ve e, alternatifleri konuşmak üzere her hafta buluşuyoruz. Bugün de yine e, yine çok değerli bir konuğum olacak. E, öncelikle stüdyomuzda Aydın Kaya var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, sigorta sektörünü konuşacağız yine. Aynı zamanda e, yine e, Skype bağlantısıyla e, yine özel bir konuğum var. E, TOBB, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi Başkanı Levent Korkut olacak. E, kendisiyle e, ve kendileriyle e, süreci konuşacağız. Önemli bir süreç gerçekten. Sigorta, e, sigortada yaşanan sorunlar e, ve onların çözümlerini konuşuyor olacağız. Evet, e, öncelikle hemen Levent Bey'e de bir bağlanalım. E, hazır mıyız e, diye şöyle bir... Levent Bey merhabalar, Levent Korkut.
Merhabalar Neşe Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Aydın Bey'e de e, merhabalar diliyorum.
Evet.
Merhabalar Levent Bey.
Evet, Aydın Bey'le, Aydın Kaya'yla e, ve sizinle çok güzel bir yayın olacak e, ve sigorta acentelerini özellikle konuşacağız. E, bu Covid on dokuz e, salgınında sigorta sektörünün etkisi nasıl oldu? Nasıl etkilendi sigorta sektörü? E, ve sizler nasıl etkilendiniz? Siz e, önemli bir e, kurumunda e, yöneticisiniz. Dolayısıyla sizle bir başlayalım isterim.
Teşekkür ederim. Ee, ben de e, Aydın Bey biliyor, sizden arayan arkadaş vardı. O arkadaşımızla da ben çünkü bir e, Kocaeli, Sakarya, Düzce e, o bölgelerle olan acentelerle de birazdan bu bahsettiğiniz konuyla ilgili yine video konferansa gireceğim. Her gün bir, birkaç tane ille bu şekilde meslektaşlarımızla görüşüyoruz. Tabii ki e, sizlerin de bildiği üzere her sektör etkilendi. E, çünkü ulu, küresel bir sorunla e, milli bir mücadele veriyoruz, ulusal bir mücadele veriyoruz.
Kesin.
Dolayısıyla da tabii ki alışık olmadığımız, e, her zamanki mücadele konularından farklı olarak bir sorunla karşı karşıyayız. Hem korku hem kuşku var herkes açısından. Tabii ki bu e, biz insanları sağlığımız açısından ilgilendirdiği gibi işletmelerini, ticari yaşamı da çok ciddi ve derinden etkiliyor.
Doğaldır ki e, çok pek çok iş yeri kapandı.
Evet.
E, pek çok iş yeri de kısmi şekilde bir çalışma içerisinde. Hepimizin bildiği üzere e, teşvik kap, kal, e, kalkanı kapsamında e, Cumhurbaşkanlığı bir e, genelge yayınladı e, ve bu program dahilinde de bazı meslek grupları sistemin içerisine alındı, koruma teşviğin bir kısmı da sistemin dışında kaldı. Bizim bir bölümü aslında bizim e, sigortacı olarak, acent olarak büyük, hemen hemen tamamımız dışarıdaydı.
Hı hı.
Fakat tabii ki Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Onların da girişimi sayesinde gelir vergisi olanlar kapsam içerisine alınca bizim altı bin yedi yüz seksen iki tane şahıs acentesi, gelir vergisi mükellefi acentemiz e, sistemin içine girdi. Ama şu an tüzel, tüzel kişi olan dokuz bin iki yüz elli beş tane acentemiz doğaldır sistemin dışında şu an.
Evet, tam.
Onlarla da ilgili mücadelemiz, çabamız daha devam ediyor. Bizim sigorta acentesi olarak Aydın Bey de mutlaka bahsetmiştir, bahsedecektir. Biz on altı bin tane acenteyiz ve şu an altmış yetmiş bin çalışan, dolayısıyla da dolaylı olarak da etkilediğimiz ve sırtımızda sorumlu olan iki yüz bin nüfus, iki yüz elli bin nüfus var. Dolayısıyla tabii bizi bu anlamda çok fazla ilgilendiriyor. Ee, ve özellikle de bu süreci sağlıklı, sıhhatli ve, e, en azından, e, bir zarar görmeden veya az zarar görerek, e, inşallah ülke olarak çıkarız ve sağlıklı güzel günlerde birlikte erişiriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Umuyorum. E, tam bahsettiğiniz Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden bahsetmiştiniz. Siz bu süreçte e, T O B olarak e, e, özel yaptığınız başka bir çalışmaların, e, çalışmanız var mı?
Var tabii. E, bu arada tüketici açısından da bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bu arada, e, biz, e, hem meslektaşlarımız hem de tüketiciler açısından zaten sistemdeyiz. Şu an evimizde, e, çoğu acente arkadaşımız evinde yedi yirmi dört hizmet ediyor.
Hı hı.
Hatta mesai saatinin de dışında hizmet ediyor. Özellikle de, e, hasar yapan, poliçe yaptırmak isteyen ve mevcut poliçeleri ve riskleri devam ettiği için poliçesi devam etmesi için yenilemesi dediğimiz tecritnamesi de <coughs> gereken, e, işleri de, e, tanzim ederek, e, bu arada bu süreçte, e, müşterilere hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu arada ayrıca şu an, e, hepimizin bildiği üzere, e, bir otuz Mayıs, otuz Nisan'la otuz bir Mayıs arasında vadesi biten zorunlu trafik poliçelerinde
Aa, oraya geleceğim. Bir dakika. <laughs> Hemen e, Levent Bey, ben onu soracağım size.
tüket-, tüket-, tüketici açısından şöyle diyelim, e, ödeme vadelerinde bir otuz günle doksan gün arasında bir, e, değişen poliçe çeşitlerine göre bir uzama oldu. Hani şu an içinde bulunduğumuz süreçte biraz rahatlatalım diye.
Hı hı. E bu e,
Sistemden çıkmaması ve sistemde kalması ve insanların, e, yarın bugün karşılaşacağı sorun ve problemlerin, e, çözüm odağında olarak, e, ve her sektörün tamamı sektör olarak da Tüm sigortalılara e, kesintisiz, eksiksiz hizmeti, hatta hasar yapanlara eksperler tarafından da Eksper İcra Komitesi Başkanı Mehmet e, Ahmet, Ahmet Nedim arkadaşımızla da e, başkanımızla da birlikte hareket ederek uzaktan erişim, e, her türlü kolaylığı sağlamak suretiyle hasar sürecini kısaltıp ve eksiksiz bir şekilde hizmetin devamı açısından da ciddi çaba içerisindeyiz ve şu ana kadar da başarısız olduğumuz söz konusu olduğunu da zannetmiyorum.
peki
Oldukça başarılı götürüyoruz süreci.
Evet, bu zorunlu trafik sigortası konusu önemli bir konu biliyorsunuz.
Evet.
E, bununla ilgili e, Aydın Bey siz de biliyorsunuz, e, sosyal medyada değil mi?
Tabii ki sosyal medyada.
Ne olmuştu tam olarak?
Evet.
Birazcık siz de bahsetseniz.
Ee, aslında Levent Bey açıklasa daha güzel olur.
Evet, yani bu
Ee, zorunlu trafik sigorta ile alakalı e, evet.
çok gündem olmuştu değil mi? Bir ay e, zannediyorum prim al, alınmadan süre uzatılması konusu oluşmuştu.
Evet.
E, e, Levent Bey, bu konuyla ilgili e, biraz açıklama istesek. Yani e, zorunlu trafik sigortası e, ilg-, basında çıkan bu e, özellikle sosyal medyada e, hani şartlar, işte teminatlar devlet tarafından e, belirleniyorsa fiyatında devlet tarafından e, belirlenmesi konuşuluyor. Bununla ilgili ne, e, ne diyeceksiniz?
Valla bu zaten tabanın e, bize aktardığı ve e, değişik S T K'ların da bizden talepleri ufak acente e, bu fiyat rekabetiyle baş edemiyor. Artı her şeyden daha önemlisi de sigortalılar karşısında güvenimiz zedeleniyor. O da nasıl oluyor? Bir şirketin fiyatı atıyorum bin lirayken diğer şirketin fiyatı dört yüz lira olabiliyor. Doğaldır ki adı zorunlu ve aynı ürünün neden bu şekildeki değişken fiyatı olduğunu biz acente olarak, yani sigorta sektörünün ön yüzü olarak sahada biz sigortalara bunu anlatamıyoruz.
Hı hı.
Bunun doğru fiyatı neyse onu tespit edip onu bulup yani tek bir fiyat uygulamalı. Adı zorunlu olan şartlarını ve teminatı devlet tarafından belirlenen bir poliçenin aynı zorunlu deprem sigortası ve diğer zorunlu poliçelerde olduğu gibi de fiyatının devlet tarafından belirlenmesi gerekir diyoruz.
Hı hı.
E, artı bizim bir komisyonumuz yarı yarıya azalmıştı. Bu komisyonlar enflasyonla mücadele kapsamında biz bu işe e, sessiz kaldık. E, çünkü hükümetimizin ve devletimizin yanında e, zor günlerde yer almalıyız ve tüketicinin, özellikle sigortalıların zor günlerinde yanında yer almalıyız.
Evet.
E, bizler de e, yeri geldiğinde fedakarlık yapmalıyız inancıyla bugüne kadar geldik. Ama artık e, bu vagon, e, bu, bu lokomotif bu vagonu taşımıyor. Yani bu komisyonlarla e, bu iş dönmüyor. Yani dört yüz lira, beş yüz liraya satılan poliçelerde takdir edersiniz ki yirmi lira, otuz liralık bir komisyonla gittisi geldisi yaptığı ve personel maliyeti bu işte kurtarılmıyor.
Dedik ki yani bu işin bir kere fiyatı tek olmalı. Eğer ille de e, bununla ilgili belli bir taban tavan arasında sıkıştırılıp bu büyük oynamaların önüne geçiliyorsa o zaman da bazı kurallar var. Bizim o zaman kaybetmiş olduğumuz ve fedakarlıkta bulunduğumuz o komisyon hadlerimizin tekrardan hak, hak olarak tarafımıza verilmesi. Yeni bir şey istemiyoruz. Olan ve elimizde şu an e, olmayan mağduriyetimiz olan komisyonumuzu istiyoruz. Artı bunun yanında da başka şeyler istiyoruz. Mesela doğrudan tazmin denen bir olay var. Doğrudan tazmin nedir? Hangi şirketten poliçeyi alıyorsanız hasarınızı o şirketten alacaksınız. Dolayısıyla bu müşterinin daha doğru e, ve hizmet alacağı mahallesindeki, muhitindeki tanıdığı acenteyi, ona yedi yirmi dört hizmet veren kişiyi tercih edecek. Artı bunun dışında yine listrum, iskonto, yani haksız uygulamalar, yani bir acentenin bir komisyonundan e, feragat ederek başka bir arkadaşına karşı haksız rekabetin önüne geçebilmek için listurun eksi komisyon indirimi konunun da yasaklanması gerekir diye düşünüyoruz ve ayrıca da e, sigorta şirketleri eğer serbestçe fiyat belirleyebiliyorsa bir havuz fiyatımız vardır bizim. Onun altında olamazdı ama şu an onun altına düşürüyor.
Hı hı.
Onun altını biz riskli görüyoruz. Dolayısıyla şirketlerin mali bilançolarına, mali güçlerine, sermaye güçlerine çok iyi bakmak lazım. Ve dolayısıyla da orada en önemli konu da bence e, havuz fiyatının altında kesinlikle poliçe e, kesiminin yasak olması lazım.
Hı hı.
E, yani bunları serbest bırakmamız lazım madem öyle o şekilde de. Artı bir de her gün değişen fiyatları müşteriye de izah etmek, sigortaya izah etmek gerçekten çok zor, çok güç. Dolayısıyla bunun da diyoruz ki üç aydan önce e, fiyat değişikliği yapmayalım. üç ayda bir hazine müsteşarlığına bildirilsin. E, Sigortacılık Genel Müdürlüğü'ne üç ayda bir e, değişiklik yapabiliyorsa yapsın. Ama bugünden yarına fiyat değişiyor. Bir hafta önce bir şirketin verdiği aynı araçla ilgili fiyat yedi yüz yetmiş lirayken bakıyorsunuz bir hafta sonra ne oldu bu ülkede? beş yüz elli beş lira oluyor. Gelin bunu acent olarak müşteriyle karşı karşıya olan kişi olarak izah edin. Bunun hiçbir izahı yok. Yani eğer bu hesap doğruysa bir hafta önce bir doğruydu. Eğer bu hesap bir hafta sonra doğruysa bir hafta önceki hesap kimdi? O hesabı kim yaptı? Aynı hesabı yapan mı yaptı yoksa başka biri mi yaptı? Dolayısıyla o kadar çok bununla ilgili problem var. Ama bu problemin biz önüne tek fiyatla geçilebileceğini ve sektöre birlik beraberlik geleceği, haksız rekabetin engelleneceğini, bazı meslektaşlarımızın şu an e, komisyonları ve gelirleri gasp ediliyor bir ekran dağıtanlar tarafından, bu işi illegal yapanlar tarafından, artı bireysel işlerde olmaması gereken brokerlerin, özellikle broker olan bazı isimlerini burada söylemeyi doğru bulmadığım bazılarının hem fiyatta hem de komisyonda sigortalılara indirim yaparak, artı sigorta şirketlerinden bazılarından da işini doğru yapanları tenzih ediyorum.
Hı hı.
Ama bazılarından da artı komisyon olarak bunu yansıtması neticesinde gariban kırsalda yüzde yetmiş kazancı trafik sigortası olan meslektaşıma da haksızlık edildiği gibi Bu indirime, indirime almadan poliçe satın alan kişilere karşı da gerçekten haksızlık yapılıyor. Bu haksızlık ancak bu şekilde giderilir diye de düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii e, önemli konular tabii bunlar. E, ister istemez uzun e, anlatıyoruz, anlatmak da gerekiyor. Şimdi tabii öyle bir süreç yaşanıyor ki e, Levent Bey, e, bu e, Covid on dokuz süreci ve gerçekten bütün sektörlerde sorunlar var ve herkes e, kendi sıkıntılarını anlatıyor. E, sizler tabii o odalar, işte meslek gruplarının başında olan ve birçok kişiye karşı sorumlu olan kişilersiniz. Doğal olarak sizin tek sorununuz yok, fazlasıyla sorununuz var. Herkese de yani herkesin de yanında olmak durumundasınız. Hepsi size geliyor çünkü. Şimdi bu süreci geçirdiğimiz zaman nasıl bir, yani bu sigorta sektörünü nasıl bir şey bekliyor acaba? Bundan sonra eskisi gibi olur mu? E, ya da ne olur? E, sizin e, öngörünüz ne?
Şimdi tabii Neşe Hanım çok güzel bir soru aslında. Neden? Çünkü ben inanıyorum ki ne sigorta sektörü ne Türkiye'deki diğer e, meslek gruplarında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Evet, bu
Yani insanlar, insanlar iş yapış modellerini bence gözden geçirecek. Çünkü şu an herkes gördü ki dijital hayatımız o kadar önemli ki ne kadar girdi ve dolayısıyla bundan sonraki süreçte neyin gerekli neyin gereksiz olduğu, o binlerce metrekarelik ofislerin gerekip gerekmediğini, <laughs> yani bunların bir e, şu anki ben sizden bakın yayın yapıyorum, işte e, bir avuca sığacak kadar bir iPad'le ben bu işi yapıyorum.
evet.
Şimdi buradan çıkacağım, beş altı tane ilin acenta arkadaşlarıyla görüşeceğim. Yani bunu bütün Türkiye'de şu an hemen hemen elliye yakın, kırk beşe yakın ille görüştüm. Hemen hemen on beş yirmi günlük süreç içerisinde. Yani e, ve hızla da, oranca da hızıyla da devam ediyor. Bu yüzden yani yurt dışına bu kadar çok gitmeye gelmeye, fuarda bilmem neydi. Yani tabii ki bu gerek var ama gerçekten e, ben her şeyi sorgulayacağımıza inanıyorum. E, yani Aydın Bey bilir, e, birkaç sene önce home office olsun mu olmasın mı tartışması vardı. Ben İstanbul Ticaret on üç yıl Meslek Komitesi Başkanı ve meclis üyesiydim.
Evet.
O dönemde biz home office'in olması gerektiğini, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara engel olunmaması, yasakçı zihniyetin bir yere gitmeyeceği konusundan hareket ettiğimizde e, o zamanki yetkililer e, bize yok hayır olmaz, ille de belli bir ofis düzeni olması gerekir dedi. Ama inanıyorum ki bu virüs olayı, bu salgın işi bittikten sonra bu konu tekrardan gündeme gelip sorgulanacaktır diye düşünüyorum. Ama e, özellikle de ekonomide daralma, sektörlerin tüm sektörlerdeki e, gerileme, artı bu süreçte sermayelerin e, bir nebze e, kaynak olarak kullanılması hem sermaye ihtiyacı hem de e, gelir anlamında ciddi sıkıntılar yaratacağını düşünüyorum inşallah.
olmaz. Ama iki bin yirmi bir yılına kadar e, Türkiye'de ticari hayat, sanayi sektörü, reel, reel sektör e, bir takım sıkıntılı süreçten geçecek. Ama ben e, bu süreçte e, bütçelerin gözden geçirilerek, e, genel giderlerin tekrardan gözden geçirilerek, neyin gerekli neyin gereksiz olduğunu ayrıştırarak e, ben e, sağduyuyla, birlik beraberlik içerisinde dayanışma ile bugünlerin geçeceğine inanıyorum.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten tüm ülke şu an e, yani eskiden olduğu gibi değil, bir nebze olsun kenetlenmiş vaziyette. Ben Türkiye'mizin doksan dört, işte iki bin bir, iki bin sekiz gibi, yani şu an hızlı aklıma gelenler e, gibi krizlerde olduğu gibi bundan da e, evet çok kısa sürede olmasa bir nebze olsun küçülerek de olsak ama ben e, bu krizi de atlatacağımıza, ülke olarak güzel günlere, sağlıklı günlere ulaşacağımız e, umudundayım ve bu umutla da e, çalışmama e, ve arkadaşlarımla, meslektaşlarımla da iletişime devam ediyorum.
Hı hı.
E, yani bu çok önemli bir konu yani.
Ben şunu sormak isterim. Son sorum olsun size Levent Beyciğim. Ee, şöyle bir şey. Şu anda sizi izleyen, dinleyen sigorta acentelerine kısa öz olarak e, ne söylemek istersiniz?
Ben özellikle şu an gündemde olan trafik sigortası tek fiyat olsun mu olmasın mı meselesinde bazı arkadaş şu an baktığım zaman sömürenle sömürülenin mücadelesi var şu an. Biz sömürülenin tarafındayız. Onun sesiyiz. Onun sahada gücüyüz ve gerçekten on beş binin üzerinde acenta arkadaşımız bu işten rahatsız. Ama bir avuç insan tantana, boyunlarına tam tam asmışlar, davul tam tam çalıyorlar. Hele işin içerisinde sizi tenzih ediyorum, basın, e, ve gazeteci kimliğiyle olan da insanlar var. Sizler herkes eşit mesafede olmalısınız, adil olmalısınız. Çok da fazla tarafın, tarafların içine girip de müdahil olmamalısınız. Ama gördüğümüz tabloda böyle bir şey yok. Sanki acentenin önüne geçmiş, onların asıl işiymiş gibi. Oysa ki biz şu an hayatımızı oynuyoruz, geleceğimizi oynuyoruz. Ama bir takım figüranlar çıkmış, biz gerçekten as oyuncuların, e, rolüne soyunmuş. Bazı meslektaşlarım bunun farkında değil. Yarın bu dijital artı büyük sermaye grupları ve şu an o sömürenler yarın bunları daha da ileriye taşıyıp gariban ve ağırlıklı geçimi trafik sigortasında olan arkadaşlarımı çok zor günlerin beklediğini ve dolayısıyla sessiz kalmayıp nasıl ki aydınlığın olmadığı yerde karanlık hükmü, hüküm sürer felsefesinin karşısında aydın, fazla aydınlık olmalıyız ve sesimizi gür şekilde biz doğrular, dürüstler ve ekmeğinin mücadelesini verenler göstermeli ve çıkartmalıyız inancıyla. Ben buradan tüm meslektaşlarıma davalarına sahip çıkmaları bugün bugündür, yarın çok geç olmuş olabilir. Bugünden tezi yok. Herkes davasına sahip çıksın diyorum meslek İcra Komitesi Başkanı olarak hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Ve özellikle de yayında sesimiz oldunuz, aktarılması ilgili köprü oldunuz.
Çok teşekkür.
Aydın kardeşime de benden sonra iyi yayınlar diliyorum. Size de sağlıklı ve güzel günler dileğiyle hepinize teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler Levent Bey.
Teşekkürler.
Evet, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Sigorta Acenteleri İcra Komitesi Başkanı Levent Korkut, e, Skype'tan, e, stüdyomuzda da Aydın Kaya e, konuğumuzdu. Kısa bir araya gidiyoruz.